Aslında kısaca söylemek gerekirse hamilelikte adet görülmez. Gebelik oluştuktan sonra rahim iç dokusu yani endometrium denilen doku içerisinde embriyoyu algılar ve bir takım hormonal mekanizmaları devre dışı bırakarak adet döngüsü ortadan kaldırılır. Ancak halk arasında üstüne görme olarak tabir edilen yanlış bir kanı mevcuttur. Bunun sebebi de hamileliğin aslında komplikasyon olarak değerlendirilebilecek ara kanamaları ya da hamilelikte oluşan bir takım düşük tehditlerinde görülen damla damla kanamalar hasta için bir adet döngüsünün devamı olarak e, algılanabilmektedir. E, bu kanamalar adetle ilişkisizdir ve mutlaka doktora başvurulması gereken kanama bozukluklarıdır ya da e, düşük tehdidi olarak değerlendirilebilecek kanamalardır. Böyle bir kanama varlığında mutlaka ultrasonografi ile gebelik kesesi kontrol edilerek arkasında bir kanama alanı var mı ya da ek bir ilaç tedavisine gerek var mı doktor tarafından değerlendirilmesi gereken durumlardır. Bu durum düşük tehdidi olarak kabul edilir ve gerekli medikal tedavi uygulanarak hasta daha sık kontrole çağrılır.